Seçimin üzerinden bir hafta geçmesine rağmen parti içinde uzlaşma sağlanamaması nedeniyle olaya müdahil olan Nicolas Sarkozy, kendi döneminde başbakanlık yapan François Fillon'la görüştü. Görüşmenin ardından Fillon'un mahkemeye gitme fikrine sıcak bakmadığını ifade eden Sarkozy, ancak seçimlerin yenilenebileceğini söyledi. Yeni Başkan François Copé ise meşruiyetini seçmenden aldığının altını çizerek seçimlerin yenilenmesine gerek olmadığını savundu. Öte yandan parti içindeki karışıklıktan pay çıkarmaya çalışan Fillon, 120 milletvekiliyle görüşerek yeni bir grup kuracağını söyledi.
Dans un geste ultime de conciliation,
Fillon, partide yeni bir seçim yapılana kadar bu kararlarından dönmeyeceklerini vurgulayarak 3 ay içinde tamamen bağımsız kurulların gözetiminde yeni bir seçime gidilmesi çağrısında bulundu.
Qui me suivent de constituer.